İzmir'in Menemen ilçesinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Müzeyyen Kaya'ya yanlışlıkla başka bir hastanın iğnesinin yapıldığı iddia edildi. Rahatsızlanan Kaya sekiz gün sonra hayatını kaybetti efendim. Olayla ilgili doktor ve hemşire hakkında da taksirle ölüme sebebiyet verme suçundan soruşturma başlatıldı.
Hemşire hanıma dört numaraya iğne yapılacağını söylüyor. Fakat o sırada hemşire hanım anlamadığı için üç dört sefer doktora soruyor. Fakat sırada hemşire gelip anneme iğneyi vuruyor.
Annesine yanlışlıkla başka bir hasta için hazırlanan iğne vuruldu. Hastaneden çıkmasını beklediği annesinin ölüm haberiyle dünyası yıkıldı.
Vurduktan on on beş saniye sonra annemin nefesi kesildi ve ben doktorun yanına gidip doktora siz mi vurdurdunuz iğneyi dediğimde doktor o telaşla annemin nabzının düştüğünü gördü ve hemş- vuran hemşire hanımı çağırdı.
elli dört yaşındaki Müzeyyen Kaya, sol tarafında uyuşukluk hissettiği gerekçesiyle Menemen Devlet Hastanesi'nin acil servisine kaldırıldı.
Gerekli tetkikler yapıldıktan sonra yoğun bakıma sevk edilmesi gerekmesine rağmen akşamüstü saat on altı sularından gece saat bir otuz sularına kadar hiçbir şekilde yoğun bakıma sevki gerçekleştirilmemiş, hasta monitörize olarak acil servisinde gözlem altına alınmıştır.
Aynı odada yatan ve durumu ağır olan hastaya yapılması gereken iğne, doktor ve hemşire arasındaki anlaşmazlık yüzünden Müzeyyen Kaya'ya yapıldı.
Ve bu müdahale sonucunda annemin kalbi durdu. on beş dakikalık bir kalbin durması sonucunda entübe odasına alınıp anneme müdahale sırasında annemin dişleri kırıldı.
Onur Kaya iğneyi kimin yaptırdığını sorduğunda bir türlü cevap alamadı.
Çağırdıktan sonra hemşire hanıma sen niye bu hastaya vuruyorsun? Ben sana bu hastaya vurmayacaksın, dört numaraya vuracaksın dediğinde hemşire hanım sinirlenip olay yerinden uzaklaştı.
Kalp masajıyla hayata döndürülen hasta on beş dakika sonra Buca Tınaztepe Devlet Hastanesi'ne sevk edilmesine rağmen yaşatılamadı.
sekiz gün hayat mücadelesi verdi. Ondan sonra hayatını kaybetti.
Doktor hemşirenin sorumlu olduğunu iddia ederek tutanak tuttu. Hemşire ise doktora ısrarla sormasına rağmen iğnenin Müzeyyen Kaya'ya yapılmasını istediğini ve olaya altı kişinin şahit olduğunu söyledi. Menemen Cumhuriyet Başsavcılığı taksirle adam öldürme suçundan soruşturma başlattı.